arar. Bazen bulur, bazen buldum zanneder. Bazen buldum zannetmişken, bir imtihanla kaybediverir. Aradığını bazen bir çift gözün derununda bulur. Bazen kaybeder kendisini san. bir çift göz bebeğini daha Genç adam da ararmış aşkı, ararmış. O kitaplarda okuduğu, filmlerde seyrettiği, hayallerini kurduğu rüyalarda gördüğü aşkı ararmış yıllar boyu. Bir gün, bir gün bir kütüphaneden bir kitap almış. Oturmuş sabaha kadar okumuş. Yutmuş o kitabı ezberlemiş. Bazen sayfaları birbiri ardınca çevirmiş. Tekrar okumuş, tekrar okumuş. Ve o kitaptaki aşka vurulmuş genç adam. Sonra kitabı kapatmış, sabaha karşı düşünmeye başlamış. Acaba böyle aşıklar gerçekten var mıdır? Böyle bir aşık, böyle bir maşuk, böyle bir çift göz gerçekten var mıdır? Kitabı kapak kaldırıp bakmış ki kendinden önce okuyanların isimleri var. Bir tane bayan ismi acaba demiş. Bir ömür beklediğim, aradığım acaba olabilir mi? O da bu kitabı okurken filan sayfada benim düşündüğümü düşünmüş müdür? Falanca sayfayı okurken böyle tebessüm etmiş midir? Falan yerde gözlerinden yaşlar süzülmüş müdür? Bir, bir. Hayaller kurmaya başlamış. Sabah olduğunda genç adam aradığım sevgiliyi buldum demiş. O kadın beni bir ömür aradığında başkası değil. Göreceğim onun gözlerini, onun gözlerinin kapısından gideceğim yüreğine. Sabah olunca o isimdeki herkese birer tane mektup yazmış. Adresleri bulmuş bir sistem, göndermiş mektupları ve beklemeye başlamış. Bir, iki, üç, dört, beş. Günler, günleri kovalamış. Haber yok. Bir sabah eve geldiğinde posta kutusu kalbim gün gün atmaya başlamış, çıkartmış o ondan bir mektup. Hemen alerjili merdivenleri koşarak çıkmış. Bir taraftan zarfı açmış, okumuş. Cevap genç adam. Sizi tanımıyorum. Bir kez. Tanımıyorum bir kez. Bile görmedim yüzünüzü. Zaten görmem de gerekmez. Bir tek bir tek gördüğünü sevmez. Gözler. Ama itiraf edeyim. Yazdıklarınıza vuruldum. Siz de benim hoşuma gittiniz. Genç adam hemen bir cevap karalamış oracıkta, Cevabını beklemeye koyulmuş. İki üç küçük. Hani beklerken de zaman geçmez koşmuş gelmiş başmış posta kutusunda bir mektup. Hemen bir cevap, bir mektup, bir cevap. Beş yıl boyunca karşılıklı mektuplaşmışlar. Birbirlerin ne yüzünü, ne de gözünü görmemişler bu zaman diliminde. Ve kanlı dayanamamış Yakmış hasret yüreğini, bir mektup yazmış hanımefendi. Sizi görmek istiyorum. Yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadını merak ediyorum. Ne olur buluşalım. Cevap gelmişler. Hay hay. Bir an gün falan sahil kasabasında falan yerde bekliyorum. Beni tanımanız için yakamda da kırmızı bir gül olacak. Zaman geçmek bilmemiş. Genç adam şiirler okumuş, türküler söylemiş. Nihayet o sabah geldiğinde iki saat evvelden belki koşturup o say kasabasına gelmiş. Beklemeye başlamış. Martıların sesi bir başka dalgalar, bir başka vurmakta sahile. Simitçi çocuk bile o gün bir başka güzel. Yüreğe alt, üst, pırpır. Pır. Vakit yaklaştıkça yerinde duramaz olmuş. Karşıdan gelenlere acaba o mu? Belki de budur. Hepsinin yakasına bakıyor. Yok o değildir. O değildir. En son bakmış ki karşıdan birisi geliyor. Muhteşem bir rendam. Saçlar bellere kadar dökülmüş. Bakışlar alıp insanı asırlar ötesine. Dağlar ötesine Sürecek kadar güzelmiş bakışları ve o tatlı genç adama doğru yürüyerek geliyor ki işte demiş işte biliyorum o ona doğru yürümeye başlamış yaklaşmış tam karşı karşıya gelmişler göz göze bakmışlar genç kız bir tebessüm edip delikanlının önünde sıyrılı geçmiş ki arkada elli yaşlarında kalın camlı gözlükleri olan yüzü çiçek bozu Ten kilo kadar, bir eli boylarında, yakasında bir gül olan bir kadın. Dönüp bakmış gider kıza, gel gibi. Bak bak o güzellik diğerinin gözlerine, bakmış yalvararak bakıyor. Hayır demiş, ben bir anda vurulduğuma değil, yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadına gideceğim. İhtiyar kadının önüne gelmiş durmuş elini uzatmış. Merhaba demiş. Ben filanca. Kadın tebessüm etmiş. Delikanlı sizi tanımıyorum ama şu karşı kaldırımdaki kız var ya sizi görünce gözler ışıl ışıl oldu. Yakasındaki gülü çıkartıp benim yakama taktı. Ve dedi ki dedi ki teyze imtihan İmtihan delikanlı dönüp bakmış ki genç kız kollarını açıp kendisine doğru gelmekte. Bazen yıllar sürer bir gözün kapısından içeri girmek, bazen bir an ve o imtihanı verenler o kapıdan içeri girip o gönülde bir ömür misafir olurlar. Gözler ki aşk kapısının tokmağıdır. Gözler ki aşkın kapısıdır girmesin.